Karşında senin yalanlarına inanacak çocuk yok. Beni bir daha kandırmaya çalış. Bak ne yapıyorum? İpek, neredesin çabuk söyle.
Mahmut bir dakika. Sakin olur musun lütfen?
İpek neredesin? Çabuk söyle. Niye açmıyorsun telefonunu? Sana bir şey oldu sandım. Çok merak ettim İpek.
Ben eve dönemedim. Sana da haber veremedim. Kusura bakma.
Hacer Hanım'a sordum. Bir işim var deyip çıkmışsın. Bahar da bir şey demedi. Neredeysen söyle, gelip alayım hemen seni.
Ben konaktayım. Meliha yengem bırakmadı. Ama merak etme, bir saate kadar dönerim. Ahmet beni bırakır. Senin gelmene gerek yok.
Bana niye haber vermiyorsun ki? Ben de oraya gelirdim direkt.
Benim de aklımda yoktu ki. Sabah bir işim vardı, onu hallettim. Sonra da yengemlere geldim.
Tamam. Bekle. Ben hemen almaya geliyorum seni.
Yok Mahmut, gerek yok dedim. Hem sen kızlarla biraz vakit geçir. Gonca sabahtan beri seni bekliyordu. Sen merak etme, Ahmet beni bırakır. Bir saate kadar dönerim zaten.
Tamam karıcığım. Ama çok geç kalma. Herkese de selam söyle benden.
Hı hı.
Ne oldu? Ne dedin?
Konaktayım dedim. Bir saate kadar döneceğim dedim.
İnandı mı?
Şimdilik inandı. Ama Ömer, benim bir an önce eve dönmem lazım. Şüphelenecek yoksa.
Yani telefondan yardım istedim ama buraya gelmeleri bile en az bir saati bulur.
Buralarda da kimse yok ki. Ömer, şurada baraka gibi bir şey var. Bir gitsek mi? Belki içinde birileri vardır. Yardım isteriz.
Tamam, bakalım. Bekle. Hadi.
Burası boş. Kimse yok.
Ne yapacağız?
Burada bekleyelim. Hem üşümeyiz de. Geç.
Sen yat kalk dua et. Bu telefon tam zamanında çaldı. Yoksa işim bitmişti bu evde.
Nereye gitmiş ki İpek Hanım?
Bilmiyorum.
Mahmut Bey Bahar'ın yanına gittiğine göre o biliyor mu ki?
O saf bilse ne olur. Yesin dayağını otursun aşağı. Başka bir şey istemem ben. Babacığım, öğrenebildin mi annem neredeymiş? Çok merak ediyorum.
Konaktaymış kızım, merak etme. Hacer Hanım, sofrayı hazırlayın da yemeğimizi yiyelim biz.
Bahar'a da haber vereyim ben.
Hayır. Ben sordum kendisine aç mısın diye, aç değilim dedi. Onun için diyorum çağırma diye.
Okul nasıl gidiyor bakalım? Hı?
İyi gidiyor baba.
Bu kadar mı? Anlat bakalım. Günün nasıl geçiyor? Kimlerle arkadaşlık ediyorsun? Hı?
Baba hiç kimseyle görüşmüyorum ki. Yani derslere girip geliyorum sadece.
Yaşar, derslerinden başka bir şeyle ilgilenmiyor Peri, ben şahidim. Sürekli o ders bu ders koşturuyor.
Aferin kızım. Aferin. Bak, sakın ola yanlış bir şey yapayım deme. Buluşmayalım tekrardan seninle.
Canım.
Halil?
Korkma benim. Kokunu özledim.
Bir daha aramaz umarım. Her seferinde yalan söylemek çok zor.
Şu halimize bak ya. Kızımızı aramak için bile yan yana gelemiyoruz. Attığın her adım için o Mahmut denen herife hesap vermek zorunda kalıyorsun.
Buna mecburum Ömer.
İpek, seni o herifle konuşurken bile görünce tüylerim diken diken oluyor. Ya hala anlamıyorum. Ne işin var o herifle? O adam kim? Sana nasıl bağırabiliyor? Mahmut kim İpek?
Kim mi? Ben sana söyleyeyim Ömer. Mahmut benim kocam. Eğer sen beni terk etmeseydin, benden intikam almak için delirmeseydin, şu an onunla değil de belki de seninle. Sen beni o deniz fenerinin orada terk ettin. Üstelik senin için herkese sırt çevirmişken, herkesi karşıma almışken. Şimdi karşıma geçmiş bana hesap mı soruyorsun? Sen unutmuş olabilirsin ama ben hala unutmadım beni yarı yolda bıraktığın o günü.
Senin de hemen gidip Mahmut'la evlenmen gerekiyordu değil mi? O herifle evlenme dedim sana. Nikahı engellemek için yetişmeye çalışırken sana mesaj yazdım. Yapma dedim. Ama beni dinlemedin. Gidip evlendin o adamla.
Mesaj mı? Ne mesajı Ömer? Bana mesaj falan gelmedi.
Nasıl gelmedi? Sakın evlenme o adamla. Beni bekle diye yazdım İpek.
Bana mesaj falan gelmedi diyorum Ömer. Hem gelseydi ne değişecekti ki? Yaptığın hiçbir şey gerçeği değiştiremez. Silip atamaz, tamam mı? O yüzden sakın bana hesap sormaya kalkma. Sakın.